Merhaba Enes Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ahmet Bey, hoş bulduk.
İsterseniz yarışmamıza hemen başlayabiliriz.
Tabii olur, hemen başlayalım.
Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy kaç yaşındayken gelmiştir? K.
40.
Tebriz'de doğan ve Mevlana ile tanışarak onun gönül dünyasında büyük değişikliklere neden olan İslam alimi kimdir? Ş.
Şemsi Tebrizi.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir? M.
Mehmet Akif Ersoy.
Koronavirüs ilk hangi ülkede görülüp daha sonra tüm dünyaya yayılmaya başlamıştır? Ç.
Pas.
Sağlık Bakanımız kimdir? F.
Fahrettin Koca.
Hicaz Demiryolu hangi padişah döneminde yapılmıştır? A.
Abdülhamit Han.
Bir dairenin çevresinin çapına bölümüyle elde edilen bir kural izlemeden sonsuza kadar devam eden gizemli sayının adı nedir? P.
Pi sayısı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun zamanında Beyoğlu'na verilen ad. P.
Pas.
37 hangi ilimizin plaka numarasıdır? K.
Kastamonu.
Koronavirüs ilk hangi ülkede görülüp daha sonra tüm dünyaya yayılmaya başlamıştır? Ç.
Çin.
Osmanlı İmparatorluğu zamanında Beyoğlu'na verilen ad. P.
Pera.
Evet Enes Bey, ilk bölümü son saniyede bitirdik. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölüme hemen başlayalım isterseniz.
Tabii başlayalım.
İslam dinini kabul eden ilk Türk İslam devleti hangisidir? K.
Karahanlılar.
Endülüs'ü fetheden Cebel Tarık Boğazı'na adı verilmiş olan Emevi komutanı kimdir? T.
Tarık bin Ziyad.
Güneşe en yakın gezegen hangisidir? M.
Merkür.
Bir ön söz ile 12 hikayeden oluşan Boğaçan, Salur Kazan, Bamsı Beyrek, Deli Domrul gibi halk kahramanlarının mücadelelerini anlatan hikayelerin adı nedir? D.
Dede Korkut Hikayeleri.
Zaferle sonuçlanmış, Peygamber Efendimiz ile Mekkeli müşrikler arasında yapılmış olan ilk savaş. B.
Bedir Savaşı.
Su bulunmadığında eller, yüz ve iki kolun temiz toprağa sürülerek meshedilmesi şeklinde yapılan temizliğin adı nedir? T.
Pas.
Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan kurtaran, Kudüs'ün Fatihi olarak bilinen lider kimdir? S.
Selahaddin Eyyubi.
Son Osmanlı padişahı kimdir? V.
Vahdettin Han.
Sonbahar mevsiminin ilk ayı. E.
Eylül.
Su bulunmadığında eller, yüz ve iki kolun temiz toprağa sürülerek meshedilmesi şeklinde yapılan temizliğin adı nedir? T.
Teyemmüm.
Evet Enes Bey, programımızın ikinci bölümünü de bitirdiniz. Yarışmamızı kazandınız. Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ediyoruz. Sizlere ve ekran başına bizleri izleyenlere, herkese iyi günler diliyoruz.